Merhaba arkadaşlar. Bugün soğan zarında plazmoliz ve deplazmoliz deneyini gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikle birkaç terim bilmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki ozmoz. Ozmoz, suyun yarı geçirgen zar üzerinden çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama geçişidir. Yani suyun difüzyonu da denilebilir. Ozmoz pasif bir taşımadır. Bu taşımada enerji harcanmaz. Ozmozun gerçekleştiği 3 farklı çözelti vardır. Bunlardan birincisi hipertonik ortam. Hücreye göre madde yoğunluğunun fazla, su yoğunluğunun daha az olduğu ortamdır. Hipertonik ortama bırakılan bir hücre su kaybederek büzüşür. Bu olaya da plazmoliz denir. Plazmolize uğrayan bir bitki hücresinde hücre zarı ve hücre çeperi arasındaki mesafe artar. Bitki hücrelerinde hücre çeperi bulunduğu için bu artış hayvan hücrelerine göre daha azdır. Hayvan hücrelerinde çeper bulunmadığı için hücre zarı bu ortamdan daha fazla etkilenir ve büzülme daha fazla görülür. Bir diğeri izotonik ortam. İzotonik ortamda çözülmüş madde miktarı ve su miktarı hücreyle aynı yoğunluktadır. Örneğin vücudumuzda bulunan sitoplazma ve doku sıvıları izotoniktir. İzotonik bir ortamda derişim farkı olmadığı için pasif taşıma gerçekleşmez. Gelen madde kadar çıkan madde olduğu için de hücre büyüklüğünde herhangi bir değişim gözlenmez. Bir diğeri hipotonik ortam. Hücreye göre çözülmüş madde miktarının daha az, su yoğunluğunun daha fazla olduğu ortamdır. Plazmolize uğramış bir bitki hücresini hipotonik bir ortama koyduğumuz zaman hücre su alarak şişer ve eski haline döner. Bu olaya da deplazmoliz diyoruz. Su alarak şişen hücre zarının hücre çeperine yaptığı basınca turgor basıncı denir. Turgor basıncı o su bitkilerin dik ve canlı durmasını sağlar. Bitki hücresi hipotonik ortamda çok beklediği zaman turgor basıncı artar, zar ve çeper arasındaki mesafe de kısalır. Hayvan hücresi hipotonik bir ortamda çok fazla beklediği zaman zarın turgor basıncı artar ve zara destek sağlayacak bir herhangi bir çeper bulunmadığı için hayvan hücresi patlar. Bu olayı da biz hemoliz diyoruz. Deneyimizle ilgili bilmemiz gereken birkaç terim bunlardı. Şimdi deneyin yapılışına geçelim. Ben size yine malzemelerden bahsedeyim. Lamel, lam, soğan, pens, pastör pipetimiz, saf suyumuz ve yoğun ortam oluşturması için tuza doyurulmuş saf suyumuz var. Yine her zamanki gibi lamımızı koyuyoruz. Daha öncesinde zaten sağlıklı soğan zarı hücresinin nasıl olduğunu incelemiştik. Şimdi ortam oluşturması için tuza doyurulmuş suyumuzu koyduk. Ve soğanımızın içine bir parça sarılıyoruz.
Katlanan kısmını da açıp tuzlu suyumuzun üzerine yerleştirdik. Üzerine lamelimizi dikkatli bir şekilde yerleştirdik. Şimdi birkaç dakika bekleyip hücre zarından su geçişi olmasını bekleyeceğiz. Plazmoliz olayını bekleyeceğiz. Daha sonrasında ise mikroskoptan görüntülerimizi alacağız. Evet arkadaşlar, birkaç dakika plazmoliz olayı için bekledik. Şimdi preparatımızı mikroskopumuza yerleştirip görüntülerini alacağız. 4x, 10x ve 40x'lik objektiflerde 3 farklı görüntü alacağız. Arkadaşlar plazmoliz olmuş hücrenin görüntülerini aldık. Şimdi aynı preparatta buradaki fazla tuzlu suyu kenara koyayım. Peçete yardımıyla zara çok değdirmeden alıyoruz. Ve bu defa saf su koyarak hücrenin kaybettiği suyu geri almasını sağlayacağız arkadaşlar. Tamam. Bir şey alayım. Saf suyla yıkıyoruz. Şimdi birkaç dakika bekleyip tekrar görüntü alacağız arkadaşlar.